Merhaba dostlar, ben Crypto Aty. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar yeni bir airdrop'umuz var. E, moonxbt borsası bildiğiniz gibi e, şu an e, piyasaya yeni çıkan bir borsa. Yeni çıkan borsalarda arkadaşlar genelde airdrop'lar çok fazla olur. Diğer borsalara göre fazla airdrop dağıtırlar. E, moonxbt borsasında şu an spot, e, spot işlem yok. Sadece vadeli işlemler yapılabiliyor. İleride spot işlemlerde borsaya ekleneceğini öğrendim arkadaşlar. E, İsterseniz bu airdrop'umuzu bir inceleyelim. Çünkü bir bitcoin dağıtıyorlar on beş Kasım'la yirmi dokuz Kasım arasında. Şimdi burada payınıza düşeni alın diyor. Ee, bu etkinliğe arkadaşlar çok fazla e, katılan olmayacağı için, yani e, çok yeni bir borsa olduğu için burada arkadaşlar güzel bir miktar alma şansınız çok yüksek. Yani e, şöyle söyleyeyim, bir, bir Bitcoin'den e, güzel bir pay alabilirsiniz arkadaşlar. Bitcoin şu an altmış bin dolar seviyelerinde. Güzel bir ödül alabilirsiniz aslında burada. Ayrıyetten zaten e, moonxbt borsasında puan sistemi var. Puan sisteminden de güzel kazançlar elde edebilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar bu etkinlik nedir bir bakalım. Şimdi dostlar etkinliğin bitmesine kalan süre on iki gün yirmi iki saat. Sizden yapmanızı istedikleri şey ise e, elli dolar ve üzeri yatırdığınız zaman ücretsiz bir beş dolarlık işlem ücreti veriyor. Ekstradan bir tane Bitcoin'den payınızı kapın diyor. Bu bir Bitcoin'den payını nasıl kapıyorsun? E, üç bin kişiye arkadaşlar e, rastgele Bitcoin verilecek. Buradaki katılan sayısı üç binden az olursa e, muhtemelen alacağınız pay daha yüksek olacaktır. Ve üç bini şeye bölmüyor. Hani altmış bin doları direkt üç bine bölüp de dağıtmıyor arkadaşlar. Rastgele. Kullanıcılara rastgele, miktar da rastgele olacaktır diyor. Ee, her tur on beş günde sonuçlanır diyor. Etkinliğin başlamasından sonraki e, buradaki on beş gün açıklanacağı saat. E, beş U S D T'de işlem ödülü olarak veriliyor. Gerçek san-, e, zamanla hesabınıza tanımlanıyor arkadaşlar. E, paylaşılan ödüller U S D T olarak verilecek olup dağıtım etkinlik bitiminden iki gün sonra gerçekleştirilecek. Bu U S D T'leri çekebiliyorsunuz. Ayrıyetten arkadaşlar e, haksız yere usulsüz şekilde M O N puanı ve işlem ödülü buradaki gibi kasmaya çalışanlar banlanır. E, moonxbt'nin Türkiye desteği de var. Telegram grupları var Türkiye'de de. E, onun da linkini bırakırım. Oradan da ekstra bilgi alabilirsiniz dostlar. Şimdi bir Bitcoin arkadaşlar bunları dağıtacaklar şimdi. Bu e, etkinlik ne zaman son, sona erecek? E, on beş Kasım'da başlamış etkinliğimiz. on beş Kasım ile e, yirmi dokuz Kasım'da şurada sona erecek. E, umarım arkadaşlar buradan güzel paylar alabilirsiniz. Şimdi moonxbt'den bu etkinliğini söyledim. E, Şimdi şurada bakiyeniz var dostlar. Bakiye mesela benim şu an on bir nokta yirmi sekiz dolar bir bakiyem var. Yatırma diyorsunuz. U S D T, Ethereum, Bitcoin var. U S D T'den arkadaşlar T R C yirmi ağından yatırım yapabilirsiniz. Ee, en az yirmi dolar yatırılabiliyor e, siteye. Çekim işleminde de gene U S D T olarak çekersiniz. Minimum çekim tutarı ise yirmi U S D T arkadaşlar. Bunu da e, söylemiş olayım size. Ve tabii ki bitmedi. moonxbt borsası yeni borsa olduğu için arkadaşlar şöyle bir e, yatırımın yüzde ellisini bonus olarak alabiliyorsunuz. Bu etkinlik e, ama şu an sonlandı. O yüzden dolayı bu etkinliği geçelim. Diğer etkinliğimize bakalım. Şöyle. Ha, aynen. Hoş geldiniz kampanyası vardı. Şimdi bu bir Bitcoin olayına katılıyorsunuz ya, elli dolar ve üzeri yatırdın. Bitmiyor abi. elli dolar ve üzeri yatırdıktan sonra e, Telegram gruplarına katılıyorsun. beş dolarlık bir e, size bonus veriyorlar. Bu bonustan e, vadeli işlemler var sadece. Oradan kar yaptığınız zaman yaptığınız karı çekiyorsunuz. E, yatırdığınız ilk elli U S D T içinde on dolarlık hem puan veriyor hem de burada bakiye ve iki arkadaşınız yatırma işlemi yaparsa iki bin M P yirmi dolar değerinde bunu veriyor. E, bu hoş geldiniz bonuslar içinde Telegram grubunda bir forumları vardı. Orada ise on dolar veriyorlardı işlem, on dolarlık bir işlem yapabilmeniz için bonus. Onu da dileyenler alabilirler dostlar. Şimdi buradan e, ne gibi işlemler yapabiliriz? Şimdi moonXBT'ye geldiğiniz zaman arkadaşlar hemen işlem yapın sekmesine tıkladığınız zaman burada işlem yapabileceğiniz coinler buradadır. moonxbt arkadaşlar yüz elli x'e kadar kaldır, kaldıraçlı işlem yapabileceğiniz bir borsa. E, gayet beğendim. Bitcoin mesela bugün e, elli dokuz bine kadar gördü. elli dokuz bine kadar indi. Geri bir yükselişe geçti. Ama e, ne olur şu an bilmiyorum. Çin'den gelen olumsuz haberler vardı. Şimdi misal bir e, işlem açayım sizin için. Şimdi benim burada on bir dolarım var değil mi? E, gerçi Bitcoin'den değil de neyle açsak işlemi? E, Doge'de açabiliriz. Doge'de nereye geldi? Doge'de bayağı bir düştü, geri iyi yükseldi. S X P bugün yükselişte. Bu yükselişe de daha devamda edebilir. Bir S X P sanki gaza bastı gibi. Buradan buraya kadar geldi. Buradan geri e, devam etti. Şimdi aslında biz şöyle yapalım. Bitcoin'e geldim ben. yirmi, ben mesela yirmi x açacağım Bitcoin'e. Buraya geldiniz arkadaşlar. Şimdi e, burada dokuz nokta on iki lik dolarlık bir işlem açacağım. Toplam e, yirmi x'i ayarladım. Şu alış long satış short dedi ya. Biz burada Bitcoin'in yükselmesine oynuyoruz. Yani Bitcoin'in yükselmesi ne demek oluyor? Bitcoin arkadaşlar yüzde beş artarsa benim dokuz liram on sekiz dolar, iki kat olacak. Ama Bitcoin yüzde beş bir oranda düşerse benim param lig olacak. Şimdi şöyle e, geldim abi, alış long dedim. Tamam dedim.
Şimdi e, gördüğünüz gibi pozisyon direkt açıldı. Burada e, kar zararım var şu an sıfır nokta on beş. E, yirmi x bu bu arada hani yüksek miktarlarla arkadaşlar yüz dolarla falan yirmi x'lik otuz x'lik işlemler risklidir bildiğiniz gibi. Onu da söyleyeyim. Bu da moonxBT'de bu vadeli işlemlerin neyi var? Demosu da var. Demosunu da başka bir videoda anlatırım. Burada gördüğünüz grafikte işlem hacimleri. Bu grafikleri de zaten şu an bu coinler var. İleride moonxbt kendi coin'ini de çıkaracak. İleride zaten e, zamanla büyüyecektir arkadaşlar borsa. Şimdi biz borsadan bizim olayımız e, bonusları güzel bir şekilde alabilmek. E, şöyle tekrar bir moonxbt ana sayfasına geldiğim zaman burada arkadaşlar varlıklar, e, burada puan merkezimiz var. Puan merkezi nedir onu anlatayım. Puan merkezinden de yüz dolar alabiliyorsunuz. Puan merkezini aslında başka bir videoda daha detaylı anlatacağım. Puan merkezinde arkadaşlar ha, şimdi girişlerde size bir otuz puan veriyor haftada. Ee, genel görevler kaydol, doğrula, telefonunu bağlama. Onu bağlamamışım daha. Şimdi bak işlem hacmini söylemiştim ya. İşlem hacmi arkadaşlar burada hani yazan rakamlara hani bin dolar, on bin dolar, yüz bin dolar falan çok basit yapabileceğiniz. Çünkü kaldıraçlı işlem açtığın için çok basit bu e, görevlerin hepsini yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar e, on bin puana gelen yüz dolar kazanıyor. moonxBT'de bir böyle bir özellik var. Puan olayı var. Puanlardan da yararlanabilirsiniz. E, videoyu arkadaşlar burada sonlandıracağım. Bunlarla alakalı detaylı video gelmesini istiyorsanız videoya like atın. Yorumlarda belirtin. Vereceğim linkten moonxbt borsasına e, kaydolabilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalıma da abone olursanız, videolara like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Sizden başka bir isteğim yok. Videoyu sonlandırıyorum. Görüşmek üzere dostlar.